Merhaba, ben Çınar. Nasılsınız? Çınar ailesi. İyi misiniz? Bugün sizlerle Pig oynuyoruz. Tabii ki de hile serisine devam ediyoruz. Hile serisi. Hemen size buradan bir hile göstereyim. Ben aranızdan etraf. Allah, Clowney geliyor. Ben bu oyunu bilgisayardan oynadım. Abi donma ya. <laughs> Çekici burada, alalım çekici. Clowney gelmiyor. Hayır, Clowney geliyor. Bana mı geliyor? Evet, bana geliyor. Kesin aç. Aa, açılmamış. Hemen aç. Aç. Şöyle. Ya bir git. Ya on beş saatten beri benim peşimde ya. Gel kuçu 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 gel kuçu kuçu. Vallahi de geliyor. Geliyor, kaç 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 kaç. Kaç şuradan hemen kaç. Çok yakın. Arkadaşlar, Piggy yirmi saniye bayıldığına göre biz de hilemizi gösterelim. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Kırmızıya yapmayın. Özellikle kırmızı olmuyor. Böyle yapıyorsunuz. Ve inşallah klonu yoktur. Hop. Bakın hile oluşuyor. Herkes bunu yapsın lütfen. Megusta bana o ekip diyelim. Megusta bana arkadaşlık isteği gör, gönder, gönderdi. Kimse beni bence burada artık yakalayamaz. Yakalayamaz. Yanlış söyledim ve atladım. Hop. Yuhu. Arkadaşlar bu hile baya bir eğlenceli. Bakın çok eğlenceli. Görünmez duvar var. Bayağı bir iyi yani. Bakın geçemiyoruz. Bu sınırın dışına geçemiyoruz.
Kimse göremez bu görünmez duvar. Görünmüyor. Allah, kız gitti. Arkadaşlar ne yapacağız? Hile. Evet arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlar. Size geldim özellikle. Arkadaşlar bunun bitmesine çok var. Bak bakalım. Ya da üç dakika ne arkadaşlar, ben oyundan çıkacağım. Oyuna çıkıp bir daha gireceğiz. Sonic Plus. Me gusta. Peki baktı. Ya yine yanlış girdik. Aynı oyuna girdik. Yine e, girdiğimizde yani yine aynı harita çıkacak. Ve şöyle arkadaşımın yanına girmem inşallah. İnşallah. Tamam arkadaşlar, güzel de böyle değil ya. Hemen bu. Yani ben de bu kikinin hilelerini bilmiyorum. O yüzden onu on beşinci on altıncı bölüm bölümde size gönderebilirim. Eşit oldular. Ama Mel seçildi. Mel'da da bir sıra. Mal'da da bir sıra hile var. Bir sürü hile var Mal'da. Yani bir tane var. Herkes bir. Abi, az kalsın ben seçiliyordum. Tamam tam sağ çaprazına geçseydi bana denk gelecekti. Yani böyle arkadaşlar. Sağ bu arada sağ sağ şu ta, bu taraf yok, sol bu taraf, sağ bu taraf. Anladınız mı? O çocuk mu? Oyun bir ya. Arkadaşlar geçtim buradan. Yalnız buradan çık, buradan çıkılmıyor, buradan giriliyor, buradan ay buradan çıkılıyor, buradan giriliyor. Az önce buradan girdim de hack oldu, o yüzden ben gidiyorum.
Arkadaşlar bir saniye yayını kapatmam lazım. Çünkü şaka yaptım. Yayını kapatacağım ama hemen geri döneceğim. Tamam mı? Bu arada yorumlarda Çınar ailesi ölmez bu savaş bitmez yazarsanız çok sevinirim. Bay bay. Bay bay diyorum aman ya. Arkadaşlar tamam şaka yaptım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. İki, iki tane hi- hile gösterdim ya size, yazık oldu. Bir, bir sonraki videoda size beş tane hile göstereceğim. Ee, bir sonraki video hile videosu için sizlerden on like istiyorum. Bunu yapabilirsiniz. Şimdilik aramız ayrıldı. Bay bay.